Gecenin en çekişmeli maçlarından bir tanesi altmış kilo bayan musabakası. Kırmızı köşe altmış kilo Sedanur Akoğlu.
Because tonight we're gonna get it on. Make my way to the dance floor. Everyone is waiting for me to do my thing. So get up, jump, jump. I wanna dance like there's no tomorrow. So get up, jump, jump. I wanna dance the night away. Just move on the floor. I wanna see you dance. Give me some
Mavi köşe altmış kilo İstanbul bölge sporcusu Sena Çınar.
D J Cyber.
Bu maçın orta hakemliğini ulusal hakemlerimizden Hacı Osman Keskin yapacaklar.
Evet, sevgili Burhan, e, güzel bir sanatçı e, dostumun parçasıyla böyle e, sanatçı dostum Ekin bu akşam bizi burada yalnız bırakmadı. E, biliyorsun Keşan'ın da damadı.
Evet hocam, doğru.
E, güzel oldu spor ve sanat, artık bundan sonra elimizden geldiği kadar sanat camiasını spor camiasının içinde e, bulundurmaya çalışacağız.
İnşallah.
E, böyle böyle güzelliklerimiz de olacak. Gerek ekranları başında bizleri izleyen dostlarımız, gerek e, kapalı spor salonunda e, tıka basa dolu olan bu kapalı spor salonunda bizleri bu, bu gece yalnız bırakmayan Keşan halkına da e, güzel bir sürpriz oldu diyoruz.
Oldu. Evet hocam.
Evet Burhan Çelik, e, yaklaşık bir aydır, iki aydır bir organizasyon e, sıkıntısı vardı. Veteranlar dedik, şu dedik, bu dedik ama yine Keşan'ı yalnız bırakmadık. Bir organizasyonla federasyonumuz sıkıntılı geçti, sıkıntılı bir dönemdi biliyorum. E, zaman çok kısıtlıydı. Bu tür organizasyonları yapmak çok zor. Ben az önce Murat'a da söyledim. Ama e, yine de e, bir zorun üstesinden geldiniz.
Evet.
E, gerek iş adamı kimliğinizle, gerek e, spora verdiğiniz emekler e, zaten meydanda ortada. E, evet Burhan, nasıl geçti bu bir aylık süreç? Biraz anlatır mısın sen de sıkıntılarını?
Hocam başta ben e, Ekin Sanatçı için e, size çok teşekkür ediyorum. E, bu bize bir sürpriz oldu. Keşan için de bir sürpriz oldu. E, iyi akşamlar saygıdeğer Keşanlar. E, Keşan'ımızın, bölgemizin tanınması için
Bizi sadece Keşan değil, bizi bütün tüm Türkiye izliyor, Avrupa izliyor.
aynen aynen öyle hocam, aynen öyle. Keşan'ımızın, bölgemizin tanınması için, gençlerimizin spor bakış açısı için Muay Thai.
Burhan'cığım çok e, birazdan devam edeceksin. Muhteşem bir maç. E, her iki sporcu da çok e, daha önce maç yapmışlardı. Çok çekişmeli geçecek bu maç. İstersen biraz maçtan konuşalım. Biraz sonra tekrar devam edelim seninle.
Tamam hocam.
E, Sena Çınar ve Sedanur Akoğlu daha önceki organizasyonlarda da karşılaşmışlardı. E, çok çekişmeli bir musabaka olacak çünkü e, ikisi de o şekilde konuşmuş Sedanur Akoğlu ve Sena Çınar. E, birinin köşesinde Hafız Otarlıoğlu, mavi köşede Hafız e, Mustan Özkaran. Başarılı antrenörler, her iki sporcu da İstanbul bölge sporcusu. İşte bayanlarımızın başarılarını görüyorsun Burhan.
Evet hocam, e, tabii ki bayanların yeri mutfak değil. Bununla e, kendini kanıtlamış oluyorlar.
Evet e, Burhan, seni dinliyoruz.
Hocam e, şimdi bizim Türk tabirde böyle bir olay var. Bayanın sadece evi veya mutfağı diye adlandırıyor.
Hayır, bayanlar hayatımızın her anlamında var.
Aslında gerçekten onlar bizim e, başımızın tacı. Onlar e, yani yeri geldi mi erkeklerden daha iyi.
Sedanur'un presleri var, baskıları var. Mavi köşede.
İlk rounda çok hızlı başladılar Burhan.
Evet hocam, gerçekten öyle.
Biraz daha dikkatli olmaları lazım. Biraz daha kontrollü olmaları lazım diyorum. Çünkü üç roundtu değil mi bayanların müsabakası?
üç üç round olması lazım hocam.
Evet, birinci round bitti.
Hocam şu an e, çekişmeli gidiyor.
Her iki sporcumuzun da presleri, baskıları var.
Evet, baskıları var. E, tabii ikisi de finalde olduğu için hocam yani ikisini de e, iyi hazırlamışlar. Birbirini iyi tartıyorlar. İkisi de iyi dikkatli böyle.
Her iki sporcumuz da başarılı. E, gerçekten köşelerinde başarılı antrenörlerimiz var. Mustan Özkaran ve e, Hafız Otarlıoğlu. İstanbul bölgesinin sporcular her ikisi de. Aslında her iki sporcumuz da Marmara bölgesini Türkiye Şampiyonası'nda temsil edecekler. Ee, bakalım burada Marmara Bölge Şampiyonu kim olacak?
Evet hocam, o da bir anı olur. En azından Keşan'da ben e, final oldum ve burada Avrupa Şampiyonası'na gittim diye bir Keşan için de bir prestij olur.
Evet, Hafız Otarlıoğlu aynı zamanda hakemlik de yapıyordu bu organizasyonda. Ee, işte böyle bu işin güzellikleri de var. Antrenör, hakem aynı zamanda. Ee, ikinci round, gecenin ikinci, gecenin en güzel maçlarından bir tanesi ikinci round. Bayan sporcularımızın altmış kilo bayan sporcularımız. Müthiş front kick Sedan, Sena Çınar'dan.
Oo. Oo.
Sena Çınar'ın presleri, baskıları var.
Oo.
Aslında boy avantajını kullanabilse Sena Çınar biraz daha e, evet.
Evet hocam. E, ön plan çıkar hocam, evet. Evet. Hocam e, Sema Çınar'ın e, sol direkleri çok sağlam. E, evet, şurada bir kayma oldu yani, e, sanırım.
Evet.
Orada bir ıslaklık var orada.
Orayı kurutmaları lazım.
Evet.
Sevgili Yılmaz Uyanık aslında oraya bir salon görevlileri aslında orayı bir silseler. Sürekli ringde bu sorunları yaşıyoruz.
Kesinlikle evet hocam. Maalesef öyle. Evet.
Sedanur Akoğlu'nun presleri var. Ne olduysa o köşe ona, Sena Çınar'a zaten erken bırakıyor maçı.
Hocam e, bırakıyor. Sanıyorsam e, bir sorun oldu.
Evet.
Seda Nur'un, e, Seda Çınar'ın.
Erken bitti maç.
Evet. Maç erken bitti. Beklenmemizin ötesine gitti.
Evet e, saygıdeğer Keşanlılar, e, Keşan'ımızın ve bölgemizin tanımı, tanımı için gençlerimizin bir spor bakış açısına açısı için Muay Thai Marmara Şampiyonası'nın Keşan'da olmasının onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Muay Thai'nin Keşan'da olmasından dolayı Muay Thai Federasyon Başkanlarına, Keşan Belediyesi, Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Özcan'a ve Çelik İnşaat, ben Çelik İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı olarak elimize gelen fedakarlığı yaptık.
İstediniz. Zaten sporcularımız Türkiye'de Marmara bölgesini temsil edecekler. Sedanur Akoğlu ve Sena Çınar. Şöyle alalım ortaya sizi. Bir saniye bekleyelim. Keşan Eski Emniyet Müdürümüz Sayın Harun Çil ve Jandarma İlçe Komutanımız Sayın Engin Sakallı Beyefendi'yi ringe davet ediyorum sporcularımızın madalyalarını vermek üzere. Maçın galibi Kırmızı Köşe Sedanur Akoğlu.